Hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün neredeyiz? Biliyorsunuz Sabri Bey'le video çekmiştik Biçen Rent-A-Car'a. Bugün yeni lokasyonlarına geldik ve araba almaya karar verdim. Sağ olsun benim yakın arkadaşım Ethem de bugün yalnız bırakmadı ve Sh*tcars kanalımızın yüzü olan Efe de video çekiyor sağ olsun arka planda. Bu şey arabayı göstereceğim. O arabanın da videosunu da Shitcars'ta göreceksiniz. Büyük ihtimal yarın çekeceğiz. Videomuza başlamadan önce o çektiğimiz videoyu izleyebilirsiniz. Buradan sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yapıp paylaşabilirsiniz. İsterseniz videomuza başlayalım. Şimdi ofislerindeyiz. Yeni ofislerine ta- taşındılar. Burada adresini de göstereceğim. Şimdi içeri gireceğiz. Araba opsiyonları nasıl, nasıl aldık? Sizi kısa bir bilgilendireceğiz. Gelin vakit geçirmeden içeri girelim. Sabri Bey'le konuşalım. Haydi. Şimdi ben işin açıkçası çok radikal bir karar aldım. Dedim ki Sabri ile zaten tanışmıştım. Dedim ben araba almak istiyorum. Bir de güzel olan noktası ne? Biz ilk video çektiğimizde hatırlarsın. Sen kefil oluyorsun. Yani kendi kredi skorumu kullanmadan senden direkt leasing alabiliyorum.
Evet.
Leasing sonunda da bitirebiliyorum. O gerçekten çok güzel bir opsiyondu. Çünkü ben kendi özel hayatımda kredi çekmek istiyorum ve o kredi skorumu kullanmak istemiyorum. Arabaya karar verdik. Ee, normalde ben sıfır bir araç istedim ama sen demiştin yani bayiden sipariş edebiliriz ama dört beş ay sürebilir e, bu süreç.
Evet. Hı hı.
Ben dedim ki elinde filonda ne araçlar var bana bir sun. Dedim ki benim e, almak istediğim araç yüzde yüz elli bin zloty arasında böyle premium segment bir araçtı.
Evet.
Opsiyonlarımız neydi e, Sabri? B M W, Audi, Mercedes bunları düşünüyorduk değil mi?
Hı hı.
En sonunda da senin elinde B M W iki kasa e, Gran Coupe e, bir aracımız vardı.
Evet. Ya B M W iki serisi şu an elimizde olan e, yeni araçlardan bir tanesiydi. E, ve sen tabii kendisi paketiyle falan beğendiğin için en uygun sana bulabildiğimiz araç e, şu anlık buydu.
Bir de M paket bu arada.
Evet. E, ya araçta M paket dolu bir araçtı.
Şimdi Sabri şey demişti, normalde bu Gran Coupe ilk defa üretildi. Daha önce üretilmiyordu değil mi?
Evet. Evet.
Bir de böyle yeni bir araç olması da gerçekten hani bir avantaj aslında.
Kesinlikle ya e, iki bin yirmi yılında çıkan iki bin e, B M W iki serisi Gran Coupe e, çok tutuldu. E, açıkçası dört kapı olmasından dolayı tam bir hem aile aracı hem de sportif bir görünümü var. E, yani iki bin yirmi model olmasından dolayı araç en az yedi yıl e, belki sekiz yılı bulacak şekilde aktif bir model olarak kalacak. E, bundan dolayı iki senenin sonunda e, eğer satmak istersen aracın çok bir değer kaybı olmaz.
Hı hı.
E, dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi. Yani yeni model bir araç almak sıfır alındığı zaman e, <clears throat> her zaman aracın değer e, değerini yüksek tutar.
Ayrıca bu arada benim eski aracım vardı, Hyundai biliyorsunuz. Buraya videosunu da koyarım. Ee, ben de satmakla uğraşma, uğraşmak istemedim. Ayrıca Sabri'nin de sağ olsun öyle bir hizmeti de var. Ben her türlü vekaleti verdim. Garajına çektiler arabayı. Güzel de yıkatmışsın, güzel fotoğraflarını koymuşsun. Çok sağ ol.
Evet, onu da eklersin. <laughs>
Kesinlikle. Ee, onu da yaptık. Zaten arabamı satacak. Bana zaten oradan para gelecek. Onu biliyorum yani en azından.
Ya onda şöyle oluyor. E, bazen aracı olan insanlar satmakta zorlandığında veyahut da e, yani çok uğraşmak istemedikleri zaman e, biz bunun e, çekimlerini ve e, satışını yapıyoruz. Tabii ki e, yani se- sana kalmış bir karar. Yani bunu herkes istemeyebilir.
Yani Sabri şunu diyeyim, ben bir Türk olarak burada mesela eşim Polonyalı. Ee, eşim anlamıyor kadın. Hani ki ben Türk lehçe bilmiyorum, ne yalan söyleyeyim.
Evet.
Ee, uğraşmak istemiyorum. Burada sen ana dil gibi lehçe biliyorsun. Müşterilerim var, direkt müşteri de bulabiliyorsun. Onun için hani direkt işin açıkçası sana geldim. Çok büyük rahatlık. Yani eğer yapmak isterseniz, böyle bir hizmet almak isterseniz de zaten Sabri'ye gelebilirsiniz. İnşallah bugün yarın satılacak. <laughs>
Bekliyoruz biz de.
Ee, Sabri ben çok heyecanlıyım yani ellerim titriyor. Yani ilk defa böyle bir araç alıyorum.
Evet.
Sağ ol bu arada. Ya anahtarı falan nasıl bir göstersen merak ettim ya.
Şimdi anahtarı sana vereyim. Evet. B M W iki serisinin şimdiden.
Bu emme özel mi geliyor bu?
Ya bu M paketlerde genelde veriyorlar. M, M logosuyla beraber. Yakından görürseniz.
Şey bagajı falan da açılıyor otomatik şeyden.
Evet ya işte araç biraz dolu olduğu için o opsiyonel olarak geliyor yani.
Süper. Süper. Bunu vereyim, arabayı göstereceksin zaten.
Evet.
İsterseniz şimdi otoparka inelim.
Şimdi aşağıya inebiliriz.
Otoparkta gösterelim. Hem de diğer araçları da gösterelim. Benim araç da duruyor değil mi otoparkta zaten?
Evet.
Tamam haydi. Ve aracımız da burada.
Want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Too alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny. Don't try to study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Introyu gördünüz zaten. Şimdi arabanın yanındayız. Biraz araba kirlendi çünkü araba yıkanmıştı. Dışarıda da yağmur yağıyor. Biraz dolaştık. Sürüş dinamiklerini gördük.
Evet.
Şimdi arabayı göstereceğiz size. Sabri arabanın bir ledlerini göstersene. O ledleri süper ya. Bir de böyle yavaş yavaş açılıyor böyle kısıktan böyle şeye doğru. Süper. Arabanın bir de ön e, bu paneli şey değil mi? Aerodinamiğinden dolayı açılıyor.
Sürüş esnasında açılıyor. Evet.
Açılıyor. Ve bu ne kadar demiştin? Sırf bu ön panel iki bin beş yüz zloty diyordun değil mi?
Ya evet, ekstra iki bin beş yüz watt falan panel sadece.
Civarı. Yani opsiyon olarak sunuluyor.
Ya bu mesela normalde M olmayanı geliyor, e, kromlu.
Hı hı.
Bunda biraz sportif, e, siyah olduğu için ve açılabilen iki bin beş yüz watt falan ekstra.
Hı hı. Öyle. Gel bir içerisini gösterelim Efe. Mesela şimdi açtık.
İçerisine bir oturayım gösterelim. Bak burada neler var. Zaten bu detaylı çekmeyeceğim. Yarın Shit Cars'ta çekeceğiz onu. Onu büyük ihtimal buraya eklerim. Burada ledler var. Full deri zaten. Hani hiç burada sert plastik var ama yani bu mavi detaylar, bir de M paket koltukları falan süper. Kadife, alkantara şey bile var ya, halı bile var yani. Ben buraya girince şey diyorum, bir terlik alayım, ayakkabıyı çıkartayım öyle gireyim diyorum yani. Ya bu içindeki ledler falan mükemmel. Onun için bir hayırlı olsunuzu alırım. Bunun detaylı videosunu zaten Efe ile birlikte çekeceğiz yarın. İnşallah. Genel olarak böyle, genellikle bunda grand bu kupet tasarımı olduğundan dolayı e, genellikle insanlar şey düşünüyor. Ha, iki kere bas, basmak lazım değil mi? Ee, iç, iç hacmi biraz dar gibi gözüküyor ama gerçekten çok geniş. Yani ben Hyundai ile karşılaştırdığımda Sabri, yani yani dışarıdan basık gibi gözüküyor ama bu benim kendi pozisyonuma göre gayet
Evet.
Yok, benim pozisyonuma göre.
güzel. Ha? Yani sen, senden öğrendim.
Benim.
<laughs> Çünkü sen de B M W bir kasa kullanıyorsun. Ee, M paket değil mi seninki de?
Evet abi.
Beyaz. Gel bagajı da gösterelim.
Çıplak şeyler çık.
Ve anahtarla da açılıyor. Ya ben buraya eşyalarımı koydum çoktan ama hani genel olarak böyle kısaca göstereyim. Bu normalde eşiği bura. Altta da ekstra bir haznesi var ama bunun güzel yanı ne? Değil mi Sabri? Burada şey genellikle araçlarda genellikle bu eşik buraya kadar geliyor. Burada direkt bavulunu falan sokabiliyorsun.
Evet.
Onun için şey. Bir de büyük herhalde dört yüz dört yüz elli litre falan civarı.
dört yüz elli litre galiba.
dört yüz elli litre.
Ve gayet büyük yani. Bir de şeyleri de indirebiliyorsun. Ha, buradan şeyleri de indirebiliyorsun.
Arka koltukları.
Koltukları süpermiş.
Hı hı.
Fileleri var zaten. Burada ne var Sabri? Burada bir tane şey mi var? Çıkıyor mu?
Kıracaksın şimdi abi ya.
Orada sağlık çantası olabilir.
Sağlık çantası mı?
Evet.
Burada şey file falan da koyabiliyorsun, sabitleyebiliyorsun. Işığı falan da var.
Ee, Allah hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Kazasız belasız binmeyi nasip etsin.
Çok sağ ol. Çok sağ ol Sabri. Yani ben şunu demek istiyorum. Sabri cidden çok mütevazi. Ben YouTube'dan dolayı videolar çekiyorum. Hani ben zar zor ikna ettim. Normalde kendisinin hani herhangi bir reklama bir şeye ihtiyacı yok. Beni YouTube kanalımdan biliyorsunuz. Ben buradaki tüm esnaflara, esnaflara, Türk işverenlere gidip ben destek olmak istiyorum. Aslında Sabri'nin gerçekten ihtiyacı yok. Sağ olsun o da kırmadı, zamanını ayırdı benim için. Onun için tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
İnşallah bir dahaki araçlara diyoruz.
İnşallah. Yani dediğim gibi gerçekten almak istiyorsanız, böyle bir opsiyonları düşünüyorsanız zaten e, ofisin adresini zaten her şeyi tüm sosyal medya hesaplarını da bırakırım burada.
Evet, evet.
E, seninle iletişime de geçebilirler isterlerse.
Tabii ki.
Onun için çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Lütfen yorumlara yazın. Çok sağ olun şimdiden. Sosyal medya hesaplarımızı takip edin ve Shitcars kanalını da takip edin. Bu arabanın videosu ve çok güzel araçlar da geliyor. Bu arada Sabri şey dedim. Bu Mini Cooper'da çekebilir miyiz ya?
Tabii ki. Bir dahakinde bu.
Ve bu Mini Cooper'da çekeceğiz. Sağ olsun Sabri de bize araçları da sağlıyor Shitcars kanalımız için. Oradan da takip edin. Süper en yeni model araçları da çekiyoruz.
Ha.
Ben de yakında şunu alacağım değil mi abi?
Ve bu aracı çektik. Ee, Biçen Rent-A-Car'ın e, tanıtım videosunu çekmiştik kendi kanalımızda. Onun şeyini de görebilirsiniz. Yani patlattık falan, bayağı güzeldi. Onun videosunu da buraya koyuyorum. Zaten Instagram'da takip edin. Zaten birçok hikaye de çekiyoruz buraya gelip sık sık. Onun için takipte kalın. Çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.